Siyasi haberler Cumhuriyet'in ön sayfasında oldukça yoğun. Manşet haberiyle başlayalım. Eskişehir'deki maden alanları için A B D ile görüşme iddiasına tepki büyük. Nadir element satılamaz. Eskişehir Beylikova'daki nadir toprak elementi rezervleriyle ilgili tartışmalar sürüyor. A B D Kongresi'nde tartışıldıktan birkaç ay sonra zeytinliklerin katliamına neden olan talan yasasında da nadir elementlerle ilgili düzenleme yapıldığı ortaya çıktı. Çevre felaketine dikkat çekilirken A Y M bugün düzenlemeye itirazı görüşecek. C H P lideri Özgür Özel Partisi'nin grup toplantısında nadir elementlerin A B D ile pazarlık konusu yapılamayacağını söyledi. Özel bu madenleri Trump'a veriyor, karşısında meşruiyet alıyor. Kendi geleceği için bu ülkenin nadir elementlerini sattırmayalım. Altın yumurtlayan nadir elementler Türkiye'nin geleceğidir ifadesini kullandı. Eski Maden Mühendisleri Odası Başkanı Mehmet Torun, nadir elementlerin yüzde doksan yedisi Çin'de. A B D ve batılı ülkeler bu tekeli kırmak istiyor. A B D Çin kavgasına alet edilmesin dedi. Torun, özünü alırlar, posası bize kalır. Bu da sömürge madenciliği olmasın uyarısında bulunuyor.